0 TL'ye bedava ürünler almak ister misin? O zaman hemen Temu uygulamasını indir ve yapacaklarımı yap. Şimdi Temu'yu açalım. Arama yerine benim size verdiğim kodu yazın. Kodu sabitli yorumda bulabilirsiniz. Aratın.
Karşınıza bir çark çıkacak. O çarkı çevirin. Sizden üye olmak için telefon numaranızı isteyebilir. Onları girin, ben girmiştim. Burada sizden 3 bedava eşya seçmenizi istiyor. İstediğiniz eşyaları seçebilirsiniz. Burada adres istiyor, merak etmeyin. Uygulama bu eşyalar için hiçbir kredi kartı bilgisi, para almıyor. Seçtikten sonra birkaç defa paylaşın, bonus olarak fiyatı düşürüyor. Eşyaları alabilmek için buradaki fiyatı 0 TL'ye düşürmeliyiz. Fiyatı düşürmek için uygulamaya kişi davet etmeniz yeterli. Kendi davet kodunuzu ve linkinizi görmek için buraya basın. Ve artık kazanmaya başlayabilirsiniz.